Gençler merhabalar. Ders videomuzun konusu çokgen konu tekrar soruları çözeceğim. Toplamda dokuz sorum var. Birinci sorudan başlayalım. Ekranımı büyütüyorum. Şimdi bakın sorumuzda bir yedigenin iç açıları toplamıyla dış açılar toplamı soruluyor. Bir kere dış açılar toplamı değişmeyeceğine göre, yani bütün çokgenler, sadece yedigen değil, bütün çokgeni, beşgen, ongen, kaçgen olursa olsun dış açılar sabittir, değişmez. Dolayısıyla dış açılar toplamı bir kere üç yüz altmış derece, bunu hallettik. üç yüz altmış derece, bunu hallettik. Şimdi iç açılar toplamında bir kenar sayısı arttıkça yüz seksen ilave ediyorduk. Bir kere kuralımız vardı. Neydi? N eksi iki çarpı yüz seksen kuralı. Buradaki n kenar sayısını gösteriyordu. O halde n'imiz burada yedi olacaktır. Yedigen olduğu için. Götürüp yerine yazarsam n yerine yediye. E, bu da yedi eksi iki çarpı yüz seksen olacaktır. beş çarpı yüz seksen beş çarpı yüz seksen dokuz yüz olacaktır. Demek ki yedigenimizin iç açılar toplamı da dokuz yüz olacaktır. Peki devam ediyorum. İkinci sorudayım. İkinci sorum şekil sorusu. Ekranımı biraz küçülttüm. Evet. Bir beşgen var ortada. Bir beşgenim var. Beşgenimin iç açıları var. Evet. Buna göre diyor x nedir? Soru bana x'i soruyor. E, beşgen olduğuna göre az önceki kuralı da kullanacak olursak n eksi iki çarpı yüz seksen kuralını. Zaten beşgenin iç açılar toplamını ezbere bilmem lazım. beş çarpı pardon beş eksi iki çarpı yüz seksen, uzatmayalım. Beşgenin iç açılar toplamı beş yüz kırk. Yani bunu ezbere bilmem gerekiyor gençler. Altıgenin iç açılar toplamı yedi yüz yirmi. Bunları karşımıza sık geldiği için bu çokgenler ezbere bileceğiz. Hatta düzgün altıgen ve düzgün beşgenin bir iç açısını dahi ezbere bilmemiz lazım. Şimdiden bilelim. Düzgün bir beşgenin bir iç açısı yüz sekiz derece. Düzgün altıgenin bir iç açısı da yüz yirmi derece. Bunları ezbere bilmem lazım. Şöyle kendime bir yer açıyorum. O halde şu açıları toplayacağım ve beş yüz kırka eşitleyeceğim. Yani x, yüz, yüz otuz, doksan ve x artı onu toplayacağım. Topluyorum. Şurada x artı x artı on artı doksan artı yüz otuz artı yüz. O da eşittir beş yüz kırk. Şimdi sayıları topladığımda şöyle bakayım. yüz, yüz otuz, iki yüz otuz. Ee, evet. Şuradan da bir yüz gelsin. üç yüz otuz. Yani kaç x'im var? iki x'im var. iki x üç yüz otuz beş yüz kırk olursa attım çıkardım. Şöyle biraz ekranı kaydıralım. Sonuçta iki x çıkarırsam yüz on, şey, yüz on, iki yüz on. Evet. iki yüz on kalır. Yarısı yüz beş olacaktır. Ne yapmış olduk? X'i bulmuş olduk. Devam ediyorum. üç nolu sorudayız. Şimdi şöyle diyelim. Soruyu aldım. Ne diyor soru bana? Şöyle. Bir dakika.
Ardışık üç açısı yüz elli, yüz yetmiş ve yüz yetmiş beş dereceymiş. Diğer açıları da, diğer iç açıları da eşitmiş ve yüz altmış beş derece olduğuna göre buna göre bu çokgen kaç kenarlıdır? Şu şekilde e, çözmek istiyorum. Bir kere dış açılardan hareket edeceğim. Çünkü dış açılar toplamı sabit. O halde şöyle diyebilirim. yüz elli dereceye ait e, dış açım otuz derece olacaktır. Çünkü iç ve dışın toplamı bütünlerdir. Dolayısıyla bu köşeye ait dış açı otuz derece. Bu köşeye ait, şöyle okla göstereyim, dış açım on derece olacak. Yine bu köşeye ait dış açım da beş derece olacaktır. O halde otuz artı on artı beş artı, bakın diğerleri, diğer iç açılarım yüz altmış beş derece ise bu iç açılara ait dış açılarım da sabit değişmeyecek. Yani eşit olacak. O halde yüz altmış beş bütünleri on beş derece olacaktır. Yani geriye kalan dış açılarım on beşer derece. on beş, on beş, on beş. Ama kaç tane on beş değil mi? Bunu da şöyle formüle edebiliriz. N çarpı on beş. Yani n tanesi on beş derece olsun. Ve toplamda dış açılarım değişmeyeceğine göre, sabit olduğuna göre üç yüz altmışı verecektir. Bakın buradan biz n'i bulabiliriz. Sayıları topladığımda kırk, kırk beş attım çıkardım bu kırk beşi. on beş n. üç yüz altmıştan kırk beşi çıkardığımda üç yüz on beş buluyorum. Ee, üçe bölünüyor. O halde bir üçe bölelim en iyisi. Şöyle yapalım. üçe böldüm beş n. üçe böldüm yüz beş. yüz beş. beşe böldüm yirmi bir mi oluyor? Bakalım. yirmi bir, evet. beş ile sadeleştirince n eşittir yirmi bir buldum. Sağlamasını yaparsam evet yirmi bir. Bu şu anlama geliyor. N tane dış açım on beşer dereceymiş. Dolayısıyla n köşem var. E, yirmi bir köşe buradan geldi. üç köşe de buradan geldi. Dolayısıyla yirmi bir artı üç yirmi dört gelmiş bu. Yani yirmi dört köşesi var, yirmi dört kenarı var. yirmi dört kenarlı bir çokgenmiş. Devam ediyorum. dört nolu sorudayım. Şöyle aldım, evet. Düzgün bir ongenin bir iç açısının ölçüsü kaç derecedir diyor. Burada dikkat etmem gereken düzgün olması. Düzgün bir ongen. Şimdi gençler düzgün bir ongense o halde ben dış açıları da eşit olacağı için kendi aralarında üç yüz altmışı ona bölmeyi düşünürüm. üç yüz altmışı ona bölüyorum çünkü bu bir ongen ve on tane dış açı birbirine eşit. O halde her bir dış açım otuz altı derece olacaktır. E, bir iç açısını sorduğuna göre o halde iç ve dış bütünler olduğu için yüz seksenden ne yapacağım? Şimdi bakın bu bulduğum dış açı, şuraya yazayım. Bu bulduğum dış açının ölçüsü düzgün ongenimin. E, bir dışla aynı köşe bir için toplamı yüz seksen derece olacağına göre şöyle yapalım. yüz seksenden otuz altıyı çıkardığımda yüz kırk dört mü geliyor? Evet. yüz kırk dört derece demek ki benden istenen iç açısının ölçüsü olmuş oldu. Evet, şekil sorusu var. Beşinci soru. Şekil sorusu. Evet. Şöyle aldım. Hatta şunları yok edebiliriz.
Şimdi e, burada x açısı soruluyor. H, G, K. Şurada K'yı unutmuşuz. E, x kaç derecedir diyor soru bana. Peki düzgün altıgen. Yani şu bir kere düzgün altıgenmiş. Şurada bir kareymiş. Şurada bir kare. O halde karenin bütün kenarları birbirine eşittir. İç açıları da doksan derecedir. Yani oradan başlayalım. Şimdi bakın buraya bir çift çizgi çiziyorum. Buraya bir çift çizgi çiziyorum ki yani eşit, birbirine eşit olduğunu görmek ve anlamak adına. Bakın buralarda yine çift çizgi. Asıl önemli olan buradaki mevzu şuradaki ikizkenar üçgeni ortaya çıkarmak ve görebilmek. Bütün mesele buydu. Ve onu görebildik. Ee, şimdi düzgün altıgenin, düzgün altıgenin bir iç açısı az önce de söylediğim gibi yüz yirmi derecedir. yüz yirmi derece, yüz yirmi derece ve şurası da yüz yirmi derece. Yani hepsi yüz yirmi. Eğer e, düzgün altıgenin bir iç açısının yüz yirmi derece olduğunu bilmiyorsak şöyle bir yol takip edebiliriz. E, üç yüz altmışı altıya bölüp e, dış açısını altmış buluruz. E, dolayısıyla bütünler de yüz yirmi olacaktır. Peki. Şurası doksan derece kare olduğu için tamam. Şimdi şuraya odaklanıyorum. Burası önemli. Çünkü, çünkü burada bir ikizkenar üçgen var. E, şu açıyı bulabilirim. Şunlara x dersem x demeyeyim. Burada x var. Şuralara a diyeyim. E, dolayısıyla ben şurayı bulabilirim gençler. Burası tam açıdan. E, yüz yirmi ile doksanın toplamı iki yüz on. üç yüz altmıştan da e, iki yüz onu çıkardığımda yüz elli bulacağım. Yani şu iç açı şurası bir kere e, yüz elli derece. Şuraya yazmak istiyorum. Şimdi şöyle düşünelim. Bir ikizkenar üçgenim var. Bu ikizkenar üçgenimin e, tepe açısı yüz elli ise taban açıları da ne olacaktır? on beşer derece olacaktır. Dolayısıyla şuraya bir on beş derece kalır. Şurası on beş. Yani A değeri on beş oldu. Şöyle gösterelim. Şurası on beş derece. Peki şimdi e, bütün yoğunluğumu buraya veriyorum. Şimdi şurası on beş. Şura doksan. Bura ne? E, o zaman burası doğru açı olacağı için yani on beş artı doksan artı x yazalım. on beş artı doksan artı x şöyle güzel yazalım. Eşittir yüz seksen. Ee, şöyle diyelim. Burası yüz edecek. yüz beş çıkardım. yetmiş beş. X eşittir yetmiş beş olacaktır. altı numaralı sorudayız. A B C D F düzgün altıgen. Evet, B F kenarıyla A E kenarının kesişimi K noktası bu şekilde gösterilmiş. X açısı soruluyor. Buna göre X açısı nedir? Her neyse altıgen olduğuna göre bir kere iç açıları yüz yirmi derece olacaktır. Şuradaki ikizkenar üçgenler dikkatimi çekmesi gerekir. Bunlar aynı zamanda eş üçgenlerdir. Bunlar ikizkenar üçgen. Buradan başlayalım. Şuralara bir çift çizgimi atayım. Peki şöyle diyelim. Şuraları, şimdi burası yüz yirmi derece ise şu taban açılarına otuzar derece kalacaktır. Şuralara bir otuz derece yazayım. Buraya da bir otuz yazayım. Aynı durum bu üçgen için de geçerli. Yani şu açı yüz yirmi derece olacağına göre hatta şuraya doksan bile yazabiliriz. Dik açı doksan derece. Her neyse şu açılarda otuzar derece olacaktır. Şimdi şuradaki küçük minik üçgene bakın. Ee, bu üçgen de ikizkenar üçgen oldu. İki iç bir dışı kullanmak istiyorum. Yani burasıyla burasının toplamı K'yı verecektir. Buradan yürüdüm. Veya şuraya da verebilir. Evet, şuraya da yazabilirim altmış derece. Şuraya bir altmış derece yazıyorum. Tamam, bitti soru. altmışın bütünleri ne olacaktır gençler? Şurası yüz yirmi derece olacaktır.
Yani sorumuzun cevabı yüz yirmi derece olacak. yedi nolu sorudayız. Şimdi bir çokgenim var. Düzgün çokgen. E, bu önemli. Düzgün çokgen olması önemli. E, B D F açısı yüz derece. Onu bir bulalım. B D F açısı, yani şurası yüz derece. Tamam. Ve bizden istenen buna göre düzgün çokgen kaç kenarlıdır? Yani kaçgendir? Şimdi bir kere düzgün olduğu için hemen şu kenarları birbirine eşittir. Şöyle bir gösterelim. Burada ikizkenar üçgenlerim ortaya çıksın. İlk yapacağım hamle bu olsun. Şuralara mesela aynı harfi verebilirim. X, X, X ve X. Şöyle diyorum. Şimdi bakın şurası benim düzgün çokgenimin iç açısı. Yani iki x artı yüz. iki x artı yüz iç açı. Peki o zaman şurası da iki x artı yüz olacaktır. Şurası. Dolayısıyla üçgen iç açılar toplamından sonuca gidebilirim. Yani şu köşede iki x artı yüz olmayacak mı iç açı olduğu için? Şöyle gösterelim. Şu köşemde iç açı iki x artı yüz olacak. Şimdi artık şu üçgenimde üçgenin, üçgenin iç açıları toplamından sonuca gidebilirim. iki x taban açıları toplamı, iki x artı yüz tepe açısı, o da eşittir yüz seksen. Şimdi şurası dört x oldu. O halde dört x yüzü de diğer tarafa atıp çıkarırsak seksen ve x eşittir buradan yirmi. Şimdi x'i yirmi bulduk ama e, çokgen, düzgün çokgen kaç kenar, kenarlıdır diyor soru bize. Şöyle yapalım. E, x'i götürüp önce bir yerine yazalım. E, böylelikle e, iç açısını bulmuş oluruz. İç açı bulduktan sonra dış açı da bulabiliriz. Şu x'i şurada götürüp yerine yazarsak e, yirmi, yirmi, kırk, yüz kırk. Yani o zaman çokgenimizin bir iç açısı yüz kırk derece olacaktır. Eğer bir iç açısı yüz kırk ise bir dış açı bütünleri kırk derece olacaktır. Yani çokgenimizin şuradan uzatsam, şöyle yapayım. Bir dış açısı adeta kırk derece olacaktır. Dolayısıyla üç yüz altmışı kırka bölerek ben çokgenin dokuz kenarlı olduğunu söyleyebilirim. Devam ediyorum. sekiz numaralı sorudayız. A B C'de bir, A B C'de bir düzgün beşgen, F B C eşkenar üçgen. Hemen şuradan başlayayım. Eşkenar üçgen F B C. F B C eşkenar üçgen. Eşkenar üçgen ise bütün kenarları birbirine eşit olmalı. Çift çizgiyle belirttim. Dolayısıyla iç açılarımda altmışar derece. Onu da şekil üzerinde göstermem lazım. Geometri sorularında verileri şekil üzerinde göstermem gerekiyor. Bakın bütün espri şu. Buradaki çift çizgiyi buraya taşıyorum çünkü, çünkü bu bir düzgün beşgen. Dolayısıyla bütün kenarları birbirine eşit. Şuraya hemen e, çift çizgi attım. Ve burada şurada gizli bir ikizkenar üçgen ortaya çıktı. Hatta taban açılarımda yazayım. Şuralarda eşit olacak x, x. Şimdi bir düzgün beşgenin, düzgün beşgenin e, bir iç açısı yüz sekiz derecedir. Bunu ezbere bileceğiz zaten. İç açısı yüz sekiz, özür diliyorum, yüz sekiz derece. Dolayısıyla şurası yüz sekiz derece olacağına göre şuraya kırk sekiz derece kalacak. Yani şurası kırk sekiz derece olacak. Şimdi bütün enerjimi şu üçgene ayırıyorum. Yani şu üçgende ki bu ikizkenar üçgen tepe açısı belli, taban açılarını bulabilirim. E, o halde yüz seksenden kırk sekizi çıkarıp ikiye böleceğim. yüz seksenden kırk sekizi çıkaracağım. kırk çıkarsam yüz kırk, yüz otuz iki. yüz otuz ikiyi de ikiye bölersem altmış altı olur. Şimdi x altmış altı oldu. Taban açısı altmış altı. Bana niye soruyor? Daha henüz onu şöyle bir netleştirelim. E, x, F A B. F A B neredeyse onu bulmam lazım. F A B. Tamam. İyi, ona da x demiş olmamız iyi, uygun oldu. F A B. Yani şurası x'miş. E, denk geldi. Oraya da x dedik. E, böylelikle cevabımız da doğal olarak altmış altı derece oldu. Peki son sorudayız gençler nihayet. Son soruduk. Son soru. Evet. Böyle bir sorumuz var. Şöyle kaydırma imkanımız var. Bu kadar kayıyor ya da küçültebiliriz. Evet. Şimdi son sorumuzda ne diyor? A, B, C, D, E, F neyse düzgün altıgen. Yani şu şekilin düzgün altıgen olduğunu söyle. Bir kere iç açılar yüz yirmi derecedir. Onu bir kere yazın. Şuralar bir kere yüz yirmi derece. Tamam. Tamam, onları yazdık diyelim. Şurası da yüz yirmi derece. Belki de buradan başlayacağız. Kötü yazdım. Şunu bir sileyim. Bunlar ne yapmışız? Bunlar silebiliyormuşuz. İyi. Tamam, şuralar yüz yirmi derece. Haydi. yüz yirmi. Tamam. Hatta ben şuradan başlayabilirim ya. E, şurası yirmi dört ise, şurası yüz yirmi ise toplarım ve yüz seksenden çıkarak şurayı bulabilirim. Aynı şey burası için de geçerli. Şuraya bir yüz yirmi yazayım. Evet, iki renk kullanalım. Şurası yüz yirmi. Evet. Şimdi şöyle yapacağım. yüz kırk dört. Şurası yüz kırk dört oldu. otuz altı mı kaldı? Şuraya otuz altı kalıyor. Şurası otuz altı derece oldu. ikide bir. Evet, kayıp duruyor. otuz altı. Şunu biraz bu tarafa kaydıralım diyeceğim. Evet, otuz altı. Evet, otuz altı. Şurayı bulalım peki. Şura nedir? yüz elli iki. yüz elli olsa otuz, yirmi sekiz mi oldu? Evet, yirmi sekiz oldu şu açı. Şu açı yirmi sekiz oldu. Bakın ben, benden x isteniyor. Şu açı da bir kere yüz yirmi derece değil mi? Onu da yazalım. Bumerang kuralımız vardı. Onu kullanalım. Bumerang kuralı. Bakın şu şekil biz geometride bazı kitaplarda bumerang olarak geçer. Evet, bumerang kuralına göre geçen sene öğretmiştim, söylemiştim. Ee, buradaki iç açıların toplamı yani otuz altı, x ve buradaki yirmi sekiz. Yani bu üç tane iç açının toplamı buradaki açıyı veriyor. otuz altı artı x artı bir yirmi sekiz o da eşittir yüz yirmi. Şu üç, şöyle diyeyim, ikisinin toplamı ne oldu? elli sekiz, altmış dört. At çıkar altmış dördü. Ne edecektir? E, altmış dört, elli altı mı edecek? Aynen. X eşittir elli altı bulundu. Tamam. X elli altı bulduk. Veya bir öğrencim şuradan gidebilir. Şunu uzatır. Bakın şunu uzatır. Bakın iki iç bir dıştan. X ile otuz altının toplamı x artı otuz altı olur. X otuz altı. Zaten bu bumerangın ispatı da oluyor. Hatta yine şu üçgende iki iç bir dışı kullanabilir. Yani şu üçgen için konuşuyorum şurada. Yani şu dış açı oluyor. İki iç bir dıştan şurayı topladığında yüz yirmi eşitler ki bu zaten bumerangın ispatı. Her neyse gençler, burada dokuz adet soru çözdük. Umarım faydalı olacaktır. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar diliyorum. Görüşmek üzere.